UTED International dergimizin lansmanını yapacağız. Hep beraber önce burada pasta kesip daha sonra lansman alanında müzik eşliğinde, canlı müzik eşliğinde kokteylimize davet edeceğim sizleri. Çok uzatmayayım, vaktinizi almayayım. Bugün cuma çünkü gidecek olanlar olacak. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Hava aracı bakım teknisyeni neden önemli? Şu kısımları biraz atlıyorum. Vaktimiz biraz kısıtlı çünkü. Evet, biz uçuş güvenliğinin teminatını sağlamak zorundayız. Biraz önce söylediğim gibi. Eğer ilgili teknisyen doğru şekilde uçak bakımını gerçekleştirmezse, CRS'ini vermezse pilota teslim edebileceğimiz güvenilir uçuşa elverişliye uygun bir uçak maalesef mümkün olamıyor. Bunun için de regülasyonlara uyum demiş ilgili sunumumuzda. Bakım teknisyenleri ilgili düzenlemelere uyulmasını sağlayarak havayolu şirketlerinin yasal sorumluluklarından daha rahat aşabilmesini sağlıyor. Bu ne demek? İlgili uçak teknisyenlerimizin yıllarca çabalayarak almış oldukları bir hava aracı bakım lisansı var. Bu hava aracı bakım lisansıyla biz uçakların bakımlarını yapmaktayız. Bu yapmış olduğumuz bakımlar sayesinde biraz önce söylemiş olduğum gibi pilot arkadaşlarımız bu güvenceyle, bu onayla uçağı teslim alarak uçuşlarını gerçekleştirebiliyorlar. Yeni teknolojiler, maliyet kısmı günümüzde teknisyen yetiştirmek cidden maliyeti artan bir hale geldi. Yetkin bir teknisyenin oluşabilmesi için eğitim haricinde yaklaşık 5 yıla ihtiyacı var. Bu kaba hesap 18 aylık pilotaj sürecinden daha da uzun. Dolayısıyla maliyetler ciddi anlamda arttı ve dünyada pilottan daha fazla, kabinden bir tık az teknisyen ihtiyacımız var. Hemen bu konuya gelelim. Dediğim gibi çok fazla vakit almak istemiyorum. Hava aracı bakım teknisyeni ihtiyaç analizi. Direkt size buradan göstereyim. <clears throat> 3 tane firmayı ele aldık. Biri Boeing, diğeri Airbus, bir diğeri de CAE. Bakın Boeing diyor ki 2023'ten 2042 yılına kadar kaba hesap 690 bin yeni uçak teknisyenine ihtiyaç var dünya genelinde. Bunun işte 250-300 bini Avrupa'da olsa Türkiye'de de 25-30 bin tane minimum yeni uçak teknisyenine ihtiyaç var. Bunların yetiştirilmesi ve sektöre kazandırılması ciddi önem arz ediyor. Bunların süreçlerinin yönetilmesi lazım. Airbus da yine benzer bir çalışma yapmış. Onda da teknisyen oranları işte bakıyorsunuz Avrupa'da 112 bin, Amerika'da 120 bin, Latin Amerika'da 40 bin gibi toplamda tüm sektörü sayarsanız da teknisyenler, pilotlar ve kabin memurları diye 2.2 milyon bir ihtiyaç var. Burada hemen altını çizmek istiyorum. Pilotajla ilgili biliyorsunuz gerek bazı otoriteler, gerek bazı havayolu şirketleri, gerek bazı uçak üreticileri pilotaj sayısını azaltmaya çalışıyor.
Hatta bu konuda TALPA Başkanı Okan Bey ciddi bir amiyane tabirle propaganda yaparak anlatmaya çalışıyor durumu. Safety comes with two diye, bunu da buradan söylemiş olayım. Şu anda daha sektörün çok hazır olmadığını ifade ediyor. Bunu niye söylüyorum? Sektör bir şekilde yapay zekayı kullanarak bunu organize etmeye çalışıyor. Maliyetleri azaltmak adına. Pilotajda yapay zeka bunu sağlama eğilimine haiz şu anda ya da öyle gözüküyor. Fakat teknisyende böyle bir şansınız yok. İhtiyacınız var. Hiçbir şekilde bundan kısamıyorsunuz. Dolayısıyla emin olun pilotajdan bile daha büyük problem şu anda genel havacılık sektörü için teknisyen istihdamı ve hazırlanması. CAE'de işte yaklaşık 10 yıldaki rakamı diğer tabii farklı birimlerde bu teknisyenle ilgili direkt 402 bin olarak değerlendirmiş. Çözüm önerilerimiz neler? Biz bunları hızlıca bahsedelim. Teknik okullar ve üniversitelerle işbirliği içinde modern eğitim programları geliştirilmeli. İşte bu hususta ana kriter aslında otoritemiz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, Yükseköğretim Kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak çalışmalarla ilerlemesi lazım. Çünkü SHG'nin maruz kaldığı regülasyonlar dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı ya da Yükseköğretim Kurumu'ndan farklılık arz ediyor. Bu yüzden bunları bağdaştıracak, hep birlikte hareketi sağlayacak çalışmalara ihtiyacımız var. Eğitimi geliştirmek için artık dünyanın her yerinde online eğitimlerle birlikte sanal gerçeklik ve simülasyon tabanlı, işte AI'dır, VR'dır vesaire, bunların daha da geliştirilerek ilerletilmesi lazım. Yine otoritemizle birlikte bu işi gerçekleştireceğiz. Sertifikasyon ve lisanslanma. Günümüzde özellikle şu anda yine uçak teknisyenleriyle alakalı, uçak demiyorum bunu, çok özür dilerim, hava aracı bakım teknisyeni diyorum çünkü konu sadece uçak değil, değil mi? Uçağımız var, helikopterimiz var. Burada sertifika programlarının uluslararası hale getirilebiliyor olması lazım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani burada Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü lisansı almış olan bir arkadaşımın dünyanın her yerinde uçak bakımı yapabiliyor olması lazım. Bizim ülke olarak kendimizi buna hazırlamamız gerekiyor. Alttaki de zaten aynı şekilde bu süreçlerin iyileştirilmesiyle ilgili olarak. Biz yurt dışındaki lisansları alıyoruz bir şekilde süreçleri değiştirerek kendimizi uyarlıyoruz ama dediğim gibi benim lisansımın dünyanın her yerinde geçerli olabilmesi lazım. Yeni havacılık modelinde bizim buna ihtiyacımız var. Gerek Kemal Bey gerekse Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü değerli ekip yöneticileri bu konuda ciddi çalışmalar içerisindeler. Teknolojik yeniliklere uyumluluk, yeni nesil hava araçlarımız var. Artık arızaları, şunları bunları size inanılmaz derecede aktaran bir sistem. Daha hızlı aktif olmamız, proaktif olmamız gereken yöntemlerin belirlenmesi ve bu gelişimin sağlanması gerekiyor. İş gücü planlaması, bu sadece işverenlerin yani şirketlerin uhdesinde olan bir durum değil. Otoritemizin de yine aynı şekilde 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık planlamaları doğru şekilde düzenlemesi gerekiyor. Aynı şekilde biz sivil toplum örgütlerinin de bu konuda onların yanında olarak, onların da bizlerin yanında olarak ilerlemeyi devam ettirmemiz lazım.
Endüstri ve eğitim kurumları işbirliği. Zannedersem sadece havacılık sektöründe değil, bütün sektörlerdeki en büyük problemimiz bu olsa gerek. Sektörle eğitim kurumları, üniversiteler kendi aralarında yeterli bağ kuramıyorlar. Üniversitede öğrencilerimiz okuyorlar, staj yeri bulamıyorlar. Çalışacak ortam bulamıyorlar. Bunların hazırlığını yapmamız lazım. Sadece okumuş, işsiz gençler süreci yönetmek için hiçbir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla bunun geliştirilmesi için de yeni projelerin üretilmesi lazım. Dediğim gibi bu belki de Cumhurbaşkanlığı seviyesinde yapılması gereken bir husus. Altta da yazmışım, staj ve çıraklık programları gibi daha değişik modellerin belki de benimsenip ilerletilmesi gerekiyor. Uluslararası işbirliği, dediğim gibi ilk baştaki konu aslında lisanslarımızın dünya literatüründe geçerli olabilmesini sağlamamız lazım. Bunun için işte EASA'sı, FAA'yı, başka diğer kurumları hepsiyle beraber hareket edeceğiz ki güvenli bir uçuş sağlayalım. Evet, kızlarımızdan dergileri ben rica ediyorum öncelikli olarak. Şimdi değerli konuklar, bugün bizim için özel bir gün. Çünkü Uçak Teknisyenleri Derneği olarak 55. yılımızda hem Türkiye için bence gurur verici olacak, hem de dünyada Türkiye'yi belki de tanıtacak yeni bir dergi ortaya çıkartıyoruz. Bu dergi havacılık bakım alanındaki hem haber hem de know-how dediğimiz bilgi, experience paylaşacak çeşitlilikte olacak. İlk olarak Chicago fuarında, biz MRO fuarında ilgili dergimizin tanıtımını gerçekleştirdik. Ancak lansmanı buraya nasip oldu. Bizler de çok mutlu olduk. Hem sivil havacılığımızın değerli yetkilileri hem de ilgili dostlarımızla, büyüklerimizle, şirket yetkililerimizle burada beraberiz. Ben izninizle pastamızı kesmek üzere Sektörel Düzenleme ve Eğitim Daire Başkan Vekili Feyzullah Çınar Bey'i sahneye davet ediyorum. Hep birlikte pastamızı keselim. Pastamızı kestikten sonra sizi lansman alanında B5'e bekliyorum. Orada hep birlikte meşrubatlarımızla, yiyeceklerimizle ve canlı müziğimizle bir lansman gerçekleştirelim. Teşekkür ediyorum sizlere tekrardan.
Ben de geleyim abi. Abi beni çeker misin? Ben de gideyim.
Hatta zahmet olmazsa size de sahneye alayım mı? Çok rica etsem. Hep birlikte. Rica ederim. Lütfen. Bizler için değerlisiniz. Can Bey, sizi de alayım. Kübra Hanım, sizleri de alabilir miyim? Özgür Bey, lütfen buyurun. Değerler, hep beraber olalım.
Evet.
Bizim evet.
Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Şey,
Geliyor musun? Peki, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
sağ olun, teşekkür ederiz.
Pasta tadında bir hayatımız olsun.
Evet. Eliniz bereketli olsun diyelim. İnşallah dünyaya geçecek yeni bir dergiyle birlikte olacak. Çok teşekkür ederim tekrardan. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlarımız merak edebilir, pastayı ne zaman yiyeceğiz diye. UTED'in standı var. Biraz sonra pasta oraya gidecek, dağıtılacak. Ben tabii ki Ömür Bey'e yaptığı sunum için teşekkür ediyorum ve kendisine plaketini takdim ediyorum.